Merhaba, Tatlı Tuzlu Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır, yemelere doyamayacağınız, bayramlara yakışır bir baklava tarifim var. Bu benim yıllardır denediğim ve mutlaka tutan tam ölçülü tarifimdir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve denersiniz. Dilerseniz şimdi ev baklavamızın malzemelerini saymaya geçelim ve arkasından yapım aşamalarına beraberce geçelim. Baklava hamurumuz için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilo un gerekiyor, ana malzememiz ve 1 kilo unumuz için de 250 milim su kullanacağım. Ama ununuzun alacak olduğu su miktarına göre bu 250-300 milim arası olabiliyor. Unun kıvamına göre buna karar vermeniz gerekiyor. Onu daha sonra anlatacağım size. Ve hamurumuzun içine 3 tane yumurta koyacağım. 1 çay kaşığı tuz koyacağım. Bu hamurumuzun gerekli malzemeleri. Ve hamurumuzu açmak için 1 su bardağı kadar nişasta kullanacağım. Ben buğday nişastası tercih ettim. Siz isterseniz patates, isterseniz mısır nişastası kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Baklavamızın üzerine dökmek için tereyağı gerekli. Yaklaşık 250-300 gram civarında tereyağı lazım. Ben tereyağımı bu şekilde akşamdan hazırladım. Saf tereyağı oluşturdum. Baklava için saf tereyağı gerekiyor. Yani içindeki yoğurt ve süt kıvamı alınmış olması gerekiyor. Eğer yoğurt ve süt kıvamı kalırsa baklavamızın üzerinde yanıklar oluşabilir. Onlar yanacağı için. O yüzden tereyağımızı ısıtıyoruz düşük derecede ve daha sonra buzdolabını dinlenmeye bırakıyoruz ve o yoğurt ve süt çökeltisi altına kalıyor ve üzerinde kalan tereyağı ayırıyoruz ve bu şekilde saf bir tereyağı sahip olmuş oluyoruz. Ve baklavamızın aralarına koymak için yaklaşık 250-300 gram civarında ceviz içim var. Onları küçük parçaladım. Siz istediğiniz büyüklükte parçalayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Öyleyse yapımına geçebiliriz artık. Hamurumuz için önceden 1 kilo unumu kaseye almıştım. Ortasını açıyoruz. 3 tane yumurtamız vardı. Boşaltıyorum. 1 çay kaşığı tuzum vardı. Onu da boşaltıyorum. Ve suyumdan birazcık koyup önce bunları karıştırıyorum. İçine koyduğumuz bu biraz suyla içindeki tuzumuzun erimesini istiyorum. Önce bunları karıştıracağız. Kapat. Ve suyumu ekliyorum. Biraz bıraktım. Ölçülü davranmak istiyorum. Ve karıştırıyoruz. Kalan suyumu da koyuyorum. Yeterli gelmedi.
Yaklaşık 300 gram su yeterli demiştim başta. Benim bardağım 250 gramdı. Hala yetersiz geldiği için bir 50 gram daha koyuyorum. Böylelikle 300 gramı tamamlamış oluyorum su olarak. Ama başta söylediğim gibi her unun su alım miktarı farklıdır. Onu siz elinizin kıvamına göre ayarlamanız gerekiyor. Hamurumuzu biraz da tezgahta elimizin altında yoğuruyoruz. İyi bir sonuç almak istiyorsak hamurumuzu iyice yoğurmamız lazım. Kıvamının güzel olması gerekiyor. Hamurumuz çok güzel kıvama geldi. Elimizin altında çok rahat oynayabileceğimiz bir hamur oldu. Hamurumuzu yaklaşık 15-20 dakika kenarda bekletmek istiyorum. Dinlenip daha iyi işleyebilmek için. Ve bunun için bir tane ıslak bezim var. Temiz, kullanılmamış. Onun arasında hamurumu sarıyorum kurumaması için ve kenarda 15-20 dakika arası beklemeye bırakıyorum. Hamurumuzu dinlendirdim. Ve bunu yaklaşık 40 tane bezeye ayırmaya çalışacağım. Öncelikle ikiye ayırıyorum. Bir parçayı kenara alacağım. Bunu tekrar ikiye ayırıyorum. Bunu da alıyorum. Ceviz kadar veya cevizden biraz büyük bezeler oluşturmaya başladım. Hamurumuzun yarısından 25 tane beze çıkarmayı başarabildim. Ve üzerine ıslak bezi tekrar örtüyorum. Çünkü kurumalarını istemiyorum. Ve diğer yarısını bezelemeye başlayacağım.
Bezelerim bitti. Burada 25 tane oluştu. Burada da 23 tane. Baklavamızın alt kısmının daha ince olması gerekiyor. O yüzden buradan 3 tanesini bu tarafa alıyorum. 28 tane üzeri için ayırdım ve yaklaşık 20 tane de baklavamızın alt tabanı için ayırdım. Şimdi bunların üzerini de yaş bezle gene örtüyorum çünkü kurumasını istemiyorum. Daha iyi sonuç alabilmek için. Ve kenarından yavaşça çalışmaya başlıyorum. Biraz nişasta koyuyoruz ve hamurlarımızı açmaya başlıyoruz. Yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz ve beşer beşer üst üste ayıracağız. Koyduğumuz her yufkanın arasına nişasta serpiyoruz. Bu daha sonra bizim baklavamızın kat kat açılmasına, kıyır kıyır olmasına yardımcı olacak. Bezelerimizi 5-5 açıp kenarda bekletmiştik. Şimdi onları 5-5 olarak açmaya devam ediyoruz. Ne kadar ince olduğu görebilirsiniz. Açabildiğiniz kadar yırtmadan büyük açmaya çalışın. Ben birkaç tur daha geçeceğim. Tepsimin büyüklüğüne göre ayarlamak istiyorum. Tereyağımı şimdi baklavada kullanmak için tekrar erittim ve bunun için düşük dereceyi tercih ediyoruz. İyice ısıtmıyoruz. Belli bir ılıkta oluyor ve bunu şimdi borcamımızın en altına süreceğiz. Tepsimizi açtığımız yufkamızın üzerine koyuyoruz. Tepsimize göre yufkamızı kesiyoruz.
Ve ilk 5 katımız oluştu. Tepsimize yerleştiriyorum. Kenardan çıkan parçaları atmıyoruz. Bunları da değerlendiriyoruz. Ortalarına koyuyoruz. Çünkü zaten piştiğinde çok fazla göze batmayacaklar. Ve böylelikle bu parçalarla birlikte 10 katımız olmuş oluyor. Bu şekilde açarak 20 kat baklavamızı tepsimize döşedim. Ve 20 kattan sonra biraz tereyağı sürüyorum. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz cevizli içimizi aramıza koyuyoruz. Daha önce söylediğim gibi 20 katı altına koyduk. Ortasına tereyağı sürüp cevizlerimizi serptik ve şimdi geriye kalan 30 katımı da açtım ve hepsini bu şekilde yerleştirdim.
Baklavamızı kestim. Ben bu şekilde dilimlemek istedim. Siz hangi şekilde isterseniz o şekilde dilimleyebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ve hazırlamış olduğum tereyağını bolca üzerine döküyorum. Baklavamız hazır. Ben daha önceden fırınımı 180 derecede ısıtmaya bırakmıştım. 180 derecelik ısınmış fırında üzeri ve altı kızarıncaya kadar alt ve üst derecedeki ayarda pişireceğiz. Başta size göstermiştim, fazla olan kısımlarını kesip aralarına koyuyordum. Ve düşünceme göre çok kat olduğu için orada harcamak istemedim ve kenarından çıkan parçalarla böyle küçük bir borcamı dolduracak kadar baklava oluşturdum. Yani siz de isterseniz fikir olarak kenardan çıkan parçaları ister içine koyarsınız, isterseniz bu şekilde ayrı bir borcamda onları birleştirerek tekrar baklava oluşturabilirsiniz. Şerbetim için 4 bardak su, 4 bardak şeker koydum ve içine çeyrek limon atacağım. Bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra yaklaşık 10-12 dakika kadar devam kaynatacağım ve daha sonra kenara alacağım. Bu baklavamızda baklavamız sıcak olacak ve şerbetimiz de sıcak olacak. İkisini sıcak olduğu anda buluşturacağız. Baklavamız pişti, güzelce kızardı. Şimdi yeni çıkan baklavamızın sıcakken sıcak şerbeti üzerine döküyoruz. Buradaki püf nokta ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Bu benim yıllardan beri denediğim ve tutması garanti olan bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de denersiniz ve memnun kalırsınız. Kanalımı ve yemeklerimi beğeniyorsanız mutlaka abone olmayı ve herkesten önce tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Daha başka tariflerde buluşmak üzere, hoşça kalın.